Bir defa bizim o zaman proje aşamasında daha, daha önceden kaymakamımız vardı. Yaşıyorsa Allah selamet versin, Nejat Efeoğlu. Burada dedi, bu, bu bölgede bunu projesini, projesini, statik hesaplarını çıkartacak mühendis de olacağını sanmıyorum dedi. Mimari projeyi İstanbul'da çizdirdik, getirdik. Ben bir belediye salonunda projeyi tanıtım toplantısı yaptık. O zaman biz eğer on milyon liraya çizerlerse çizdirin. Çizme, çiz, çizmezlerse e, dilekçeyle bana müracaat edin. Ben e, mimarlık fakültesinin hocalarına çizdireyim. Dolayısıyla da onlarla da ilişkilendiririz işimizi demişti. Fakat biz hamdolsun bunu kaldıracak ekip vardı. Efendi Hazretlerine geldim. Ee, Allah selamet versin. Mühendis Ali Bahat, Alpaslan Unat beyler. Efendim diyor, diyorlar, dediler. Biz Samsun'la Trabzon arasında bu işi teknik olarak tüm sorumluluğunu üstlenecek, bitene kadar da Allah rızası için takip edecek epey adam varız biraz diyor. Siz bunu endişe etmeyin. O cesaretle başladık. Proje çizildi. Temel atacağız. Şimdi temel atmaya geldik. Birisi kalf olacak burada. Abdurrahim Gündoğdu. O da bizim kardeşlerimizden, Libya'da falan da çalışmış. İyi bir inşaat kalfası. Mühendisler diyor ki kalfanız kim? Biz de bir teknik mühendis arıyoruz tabii. Devamlı şantiyemizde de dursun diyoruz. Hiç değilse temel toprak üstüne çıkana kadar. Ee, belediyede de bir fenni nezaretçilik yapacak birisi olsun diyoruz. Bütün mühendislerin kanaati o ki kalfanız kim? Abdurrahim Gündoğdu. Abdurrahim Gündoğdu kalfanızsa bize ihtiyacınız olmayacak diyorlar. Ara sıra o bizi çağırır, biz de o zaman geliriz, yeter zaten diyorlar. Hamdolsun mühendisliğimizi, e, te, fenni nezaretçiliğimizi, sorumlu inşaat mühendisliğini Rasim Nurdemir inşaat mühendisi üstlendi. O gün bugün halen devam ettiriyor. Cihangir Nesil o da üstlendi. Onu da bizzat şantiyeye, ben dedim ki o zaman bizim bir mühendisimiz başımızda dursun gene dedim yani. Teknik sorumluluk al, alınsın. Yani biz yapıyoruz bu işi tamam da yani sonuçta o, ama bir teknik eleman burada devamlı bulunsun istedik. O da temelden su basmanı seviyesi denilen yere gelene kadar, toprak üstüne çıkılana kadar o Cihangir Nesil de bizzat burada ustalarla, kalfalarla bulundu. Rahmetli oldu şimdi işte Abdurrahim Gündoğdu ustamız. Onunla biz gece boyu yer, oturur da böyle otururken yorulurduk artık da yere uzanır, projeyi de boydan boya açar, bütün detayları konuşur, ezberlerdik. Benim de şeyim, birikimim oradan çıktı yani. Biraz onunla ben projeyi ezberledim orada. Çok bilgiliydi. Allah rahmet eylesin. Kendisinin çarşıda dükkanı da vardı. Ayakkabıcıydı. Tepeköy, Bulancak'ın Tepeköy Oraya giderken orada bir fındık, cami için yardım fındığı toplanılmış hazır. Onu almaya gidiyorlar. Birkaç kişi de söz vermiş, bizde de fındığınız var gelin alın demişler. Bizim Fethi Turan dernek başkanımız o zaman. Onunla beraber buradan bir cip tutuyorlar. Jip kiralıyorlar. Giderken Depeköy çok rampa bir yolu var. Yükseliyorken ırmaktan yukarı. Orada cip hararet yapıyor. Şoför çocuk aşağı iniyor. Onlar arabada. O geriden işte su getireceğim derken, kaput açacaktım derken bunlar araba hareketleniyor geri geri. Oradan aşağı gitti. Rahmetli Abdurrahim Kalfamız orada vefat etti. Görev başında diye ona da şehit diyoruz biz.
E, bu aşamadan sonra neler yapılacak?
Şimdi bin dokuz yüz seksen yedi yılının altıncı ayında temelini attık, attık. Buranın temeline kadar biraz malzemelerinden, teknik bilgilerinden söyleyeyim caminin size. iki bin iki yüz altmış sekiz metrekare iç alanı var. Dıştaki kapalı alanla iki bin beş yüz seksen sekiz metrekare. Buranın altında beş bin metreküp çakıl kum döktük. seksen beş ton demir döktük. Toprağın yüzüne çıkana kadar, toprak seviyesinin altında bunlar. Deniz seviyesinden başladı aşağı taraf. sekiz on metrelik bir derinlik var. Kademeli şekilde yükseldi. En üst tarafta altı metre derinlikte duvarın kolon ayakları dibi, temeli. Bu seviye bu şekilde tamamlandıktan sonra tamamen yığma taş, yüz otuz santim duvar kalınlığı var, on altı metre duvar yüksekliği var, ana kubbenin yüksekliği otuz sekiz metre. İrili ufaklı on yedi kubbeyle tamamlanıyor. Kubbeler hep ikişer kat. Önce biz tuğla ile yapalım diye, izolasyon sağlasın diye hem e, tuğla ile yapmayı düşündük ve araştırdık. Ta başladığımız, temel attığımız yıllardan beri bu düşünceleri, araştırmaları yaptık. O günlerde bulamadık ama sonra kubbe yapma aşamasına geldiğimizdeki ciddi araştırmamızda birkaç yerde tuğla kubbe için imal edilmiş bulduk. Bunların en gelişmişi, en uygunu Bursa'da bulduk. Onları biriktirdik. on bir çeşit tuğla biriktirdik. Mühendislerimizle biriktirdik. Dediğim şantiye sorumlumuzu, teknik sorumlumuzu, kalfalarımızı ve danışma mühendislerimizi, proje mühendislerimizi bir araya getirdik. Hep beraber karar verdik.
Tuğla'da karar verdiğimiz tuğla ile önce bir bütün kubbeleri kapattık. Ondan sonra da onun üzerinde şimdi şu anda içerisinden camiye baktığımız kubbenin dış üzerini göremiyoruz. Üzerinde gördüğümüz, dışarıdan gördüğümüz kubbe ayrı bir kubbe. Onun da iç yüzünü görmüyoruz. Yani çift kat örtülü burası. Çift kat kubbe var burada. Ondan sonra da samanla yoğrulmuş, özel kil mayalanmış. Onu da kubbenin üstüne sıvadıktan sonra kurşunla kapladık. Üzerinde bizim aşağı yukarı yüz seksen tona yakın şu ana kadar kurşun harcadık biz. Hamdolsun yüz otuz santim duvar kalınlığı, işte on altı metre duvar yüksekliği, yetmiş metre kot farkından da gelen bir şeyle ta aşağıyı söyleyince kot baz alırsak yetmiş metreye ulaştı bizim minare yüksekliğimiz. Çift şerefeli. Bizim minaremiz zarif bir minare. Şehzadebaşı'nınkinden birebir. Ee, birçok minareler yalın taş duvarı ama bizim minaremizde işlemeli taş gövdesi çıkıyor minarenin. İçerisinde kırk yedi santim kalınlığında çift donatılı demirli beton minarenin dışında yirmi santim kalınlığında o işlemeli taşla yükseldik. Yani minaremizin de et kalınlığı diyoruz buna altmış yedi santim. Ortasında yürüyüş yolu. Üst cemaatliğe çıkan e, yolu da merdivenin e, merdiveni de biz minareden verdik. Minarenin girişini dolayısıyla içeriden sağladık. Bunlar Şehzade'den yaptığımız değişiklikler. Üst cemaatlikte minareden köşeden e, köşelerdeki üst cemaatlik bölümü de Şehzade'de yok. Onlar kuzey kapısının yanındaki sütunların içinden üst cemaatliğe yol vermişler. Ben orada yürüyemiyorum yani. Ama çıraklık eserim diyor Mimar Sinan Hazretleri ona. Orada Şehzade de öyle yapmış ama ustalık eseri olan Edirne Selimiye Camisi'nde ise iki kişi yan yana üst kata, üst cemaatliğe çıkabilirken birisi de üstüne aşağı inen yanlarından geçebiliyor. Fakat keşke diyorum ben de önce onu görmüş olsaydım, araştırmış, o araştırmayı yapmış olsaydım burada o sistemi kurardık. Hamdolsun bize de bir ustalık eseri nasip olursa inşallah biz de geliştirmeyi düşünüyoruz işlerimizi. Çünkü bunu Diyanet İşleri Başkanımız da söylemişti. Hocam işte şöyle şurasını şöyle yapsaydık, yapsaydınız düşünmediniz mi falan deyince ustalık işimizde yapacağız inşallah dedim. Hamdolsun bu Divriği Ulu Camisi'nin kapısını koyduk. Buna da Efendi Hazretleri çok heves ediyordu. Ee, bir kalabalıkla gittik Divriği Ulu Camii'ye. Yusuf sen orayı gördün mü dedi bana. Görmedim efendim dedim. Ya bunu yapmak istiyoruz da hiç cesaret de yok dedi. Yani yapmak istiyoruz. Bir, bir bakalım dedi. Ve ben de e, götürdü hamdolsun.
Orada kalabalık arkadaşlar da istişare ediyoruz. Şimdi yapar, yapamayız diyor. Ben orada duydum, bilmiyorum. Bir tane de de Eynesildeki caminin hem dernek başkanı hem oranın da ustası Hüseyin dayı vardı. Allah rahmet eylesin, o da vefat etti. Efendim yapamayız dedi. Ee, Sultan dedi Taç Mahal'i yaptırınca e, ustanın parmaklarını kestirmiş dedi. Bir daha aynısını benzerini bir yere yapmasın diye dedi. Ne derece doğru bilmiyorum tabii. Bu adam da burayı öyle bir yapmış ki kimse daha yapmasın diye yapmış dedi ya. Bunu biz yapamayız dedi. En son bana sordu. Yusuf, bunu yapabilir miyiz dedi. Sen ne diyorsun dedi. Yaparız efendim dedim. Dedi yaparız yahu dedi. Nasıl yaparız? Dedim ki efendim biz okulda, e, ilkokulda bile, ta ortaokulda e, kitaptaki küçük haritaları, küçük e, biyoloji dersindeki e, o vücut organ şekillerini karelendirirdik, numaralardık. Onu da büyük bir panoya, kartona ayrıca yapardık, numaralandırdık. Hangi numaralı kartonda ne kadar şekili varsa onu yapardık. Sonra kareleri sildiğimiz zaman biz onu büyütmüş olarak ortaya çıkarırdık. Biz bunu karelendirir, bölüm bölüm yaparız efendim dedim. Nasıl dedi? Hüseyin amca yapamayız dedi ya, şimdi ona dedim Hüseyin amca bak dedim, buna komple baktığın zaman korkuyorsun tabii. Yoksa her tarafını kapatalım, aşağı bir metre tabana bakalım, yapabilir miyiz dedim. Orayı yaparız dedi. Tamam, orayı yaptık. Bir metreyi de kapattık, üstünün bir metresini açtık, daha yukarı yine kapalı. Orayı yapabilir miyiz? Yaparız dedi. İşte böyle böyle yaparız biz bunu dedim. Ama birisi çizecek. Hamdolsun.